Birbirine paralel 6 doğru ile bu doğruları kesen ve birbirine paralel olan 6 doğru veriliyor. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Yukarıdaki şekilde kaç tane paralel kenar vardır? 6 tane yatay doğrudan 2 tanesini seçerek paralel kenarın yatay kenarlarını seçmiş oluruz. Paralel kenarın bu doğrularını, bu kenarlarını yatay kenarları olarak ifade edelim. Ve yine bu yatay doğruları kesen bu 6 tane doğrudan da 2 tane seçerek paralel kenarın yan kenarlarını seçmiş oluruz. Onu da yan kenarları olarak ifade ettik bu kenarları. Böylece bir paralel kenar oluşturmuş oluruz. Şekilden de örnek verirsek yatay doğrulardan bu doğruyu ve bu doğruyu seçtiğimizi düşünelim. Ve bu doğruları kesen bu 6 tane doğrudan da 2 tane seçelim. Onlardan da bunu ve bunu seçtiğimizi düşünürsek böylece oluşan paralel kenarı görüyoruz. Buradaki paralel kenar oluşmuş oldu. O halde 6 tane yatay doğrudan 2 tane seçiyoruz. Böylece paralel kenarın belirttiğimiz yatay kenarlarını elde ediyoruz. Yatay kenar olarak ifade ettik. Ve bu 6 doğruyu kesen bu 6 doğrudan da yine 2 tane seçerek paralel kenarın biz yan kenarları olarak ifade ettik. Yan kenarlarını seçmiş oluyoruz. Böylece paralel kenarı oluşturmuş oluyoruz. 6'nın ikili kombinasyonu 6 çarpı 5 bölü 2 çarpı 1 çarpı yine 6 çarpı 5 bölü 2 çarpı 1'den 15 çarpı 15'ten bu doğruları kullanarak 225 tane farklı paralel kenar elde edebileceğimizi hesapladık. Bir köşesi A olan kaç farklı paralel kenar vardır? Paralel kenarın bir köşesi A olacağına göre A kenarını üzerinde bulunduran bu yatay doğru paralel kenarın bir kenarını üzerinde bulunduracak ve yine bu doğruyu kesen bu doğru da paralel kenarın diğer kenarını yan kenarlarından birini üzerinde bulunduracak. Böylece paralel kenarın iki kenarının belli olduğuna dikkat edelim. Şimdi yatay kenarlardan biri belli olduğuna göre diğer yatay kenar için diğer 5 doğrudan birini seçmeliyiz. Bu 5 doğrudan bir tanesini seçiyoruz. Böylece diğer yatay kenarı da belirlemiş oluyoruz. Ve yan kenarlardan birisi bu olduğuna göre diğer yan kenar için de bu gösterdiğimiz doğrulardan bir tanesini seçmeliyiz. Bunlar da 5 tane olduğuna göre bunu da 5'in birli kombinasyonu kadar farklı biçimde yapabiliriz. Böylece 5 çarpı 5'ten 25 tane bir köşesi A olan paralel kenar şekilde olduğunu anlıyoruz. Örnek olarak da bu 5 yatay doğrudan şunu seçtiğimizi düşünürsek ve 5 tane bu doğrulardan da şunu seçtiğimizi düşünürsek bir köşesi A olan ve oluşan paralel kenarı görüyoruz. Bu paralel kenar. Taralı bölgeyi içine alan kaç farklı paralel kenar vardır? Oluşturacağımız paralel kenarın bu bölgeyi içine alabilmesi için öncelikle bir kenarının bu doğru üzerinde olması gerekir ve bir kenarında bu doğru üzerinde olması gerekir. Böylece belirleyeceğimiz diğer kenarlarla birlikte oluşan paralel kenar bu bölge içine alacaktır. O halde yatay doğrular için bu doğru dışında diğer 5 doğrudan bir tane daha seçeceğiz. Bunu seçtiğimizi düşünebiliriz. Böylece bölgenin içinde kalması noktasını da görelim istiyoruz. Ve yine bu doğru dışındaki diğer 5 doğrudan da bir tane seçeceğiz. Bunu seçebiliriz, bunu seçebiliriz, bunu seçtiğimizi düşünelim. Böylece oluşan paralel kenarı görüyoruz. Buradaki paralel kenar oluştu ve bu paralel kenar bu bölgeyi içine almış oldu. O halde belirttiğimiz gibi bu 5 doğrudan bir tane seçeceğiz. Ve yine bu 5 doğrudan da bir tane seçeceğiz. O halde 5'in birli kombinasyonu çarpı 5'in birli kombinasyonu kadar paralel kenar bu bölge içine alacaktır. Bu da 5 çarpı 5'ten 25 olur. Aşağıdaki şekil 16 tane özdeş kareden oluşmaktadır. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Kaç tane dikdörtgen vardır? Şekilde 5 tane dikey çizgi görüyoruz. Bu 5 tane dikey çizgiden 2 tane seçtiğimizde dikdörtgenin iki dikey kenarını seçmiş oluruz. Ve şekilde 5 tane de yatay çizgi var. Bu 5 yatay çizgiden 2 tanesini seçtiğimizde böylece dikdörtgenin yatay kenarlarını da seçmiş oluruz ve böylece dikdörtgeni oluşturmuş oluruz. O halde belirttiğimiz gibi 5 dikey çizgiden 2 tane seçiyoruz. 5'in ikili kombinasyonu çarpı 5 yatay çizgiden 2 tane seçiyoruz. 5'in ikili kombinasyonu ve böylece 5'in ikili kombinasyonu 5 çarpı 4 bölü 2 çarpı 1 çarpı yine 5 çarpı 4 bölü 2 çarpı 1'den 10 çarpı 10'dan 100 tane şekilde farklı dikdörtgen olduğunu söyleyebiliriz.
Kaç tane kare vardır? Şekilde bir kenarı 1 birim, 2 birim, 3 birim ve 4 birim olan kareler var. Her birinden kaçar tane olduğunu elde etmeye çalışalım. Kenarı 1 birim olan kareler için 4 tane bu sırada, 4 tane de yine bu sırada olduğuna göre 4 çarpı 4'ten tüm şekilde 16 tane olduğunu söyleyebiliriz. Bir kenarı 1 birim olan 4 çarpı 4 16 tane kare var. Artı bir kenarı 2 birim olan karelere bakalım. Bu köşedeki kareyle başlarsak burada bir kenarı 2 birim olan bir tane kare göstermiş olduk. Bu kareyi bir birim yana kaydırırsak yine bir kenarı 2 birim olan bir kare görmüş oluruz. Bunu da bir birim yana kaydırırsak böylece bir kenarı 2 birim olan bir kare daha görmüş oluruz. Böylece 3 tane kare görmüş olduk. Şimdi ilk kareye geri dönersek bu kareyi bir kare aşağıya kaydıralım. Böylece bir alt satıra inmişiz gibi değerlendirebiliriz. Bir aşağıya kaydık ya da daha doğru ifadeyle. Aynı şekilde burada sağa doğru kaydırarak 3 tane kare elde edebiliriz. Ve buradan da bir aşağıya kayarsak ve burada da yine sağa doğru kayarak 3 tane kare elde edebiliriz. Böylece her defasında üçer kare elde ediyoruz. Peki kaç kere aşağıya doğru kaydık? Bir kere kaydık. Sonra bir daha kaydık. Yani 3 defa üçer kare gördük. Burada 3 kare gördük. Bir aşağıya kaydık. 3 kare koyduk, gördük. Bir aşağıya kaydık. Yine 3 kare gördük. O halde 3 çarpı 3 tane kare bu şekilde görebiliriz. Benzer şekilde hareket edersek bir kenarı 3 birim olan karelere baktığımızda bu kareyi ile başlayalım. Köşede bunu bir birim yana kaydırdığımızda ikinci bir kenar 3 birim olan kare görüyoruz. Böylece 2 yazalım. Bu kareyi soldaki kareyi bir birim aşağı kaydırdığımızda buraya gelmiş oluruz ki burada da yine aynı şekilde sağa doğru kayarak 2 kare görebiliriz. Böylece burada 2 kare, bir aşağıya kaydık yine 2 kare. Bu da toplamda 2 çarpı 2 kare görebileceğimiz anlamına geliyor. Ve son olarak bir kenarı 4 birim olan şekilde bir tane kare var. O da bu. Bunu da diğerleriyle uygun olması açısından 1 çarpı 1 diye de ifade edebiliriz. Böylece 3 çarpı 3 9 artı 2 çarpı 2 4 artı 1 çarpı 1 1. Böylece toplamda şekilde 16 artı 9 25, 4 daha 29, 1 tane bir daha 30 tane kare olduğunu elde etmiş olduk. Buradaki ifadenin 4'ün karesi artı 3'ün karesi artı 2'nin karesi artı 1'in karesi şeklinde ifade edilebileceğine dikkat edelim. Ve bundan sonra benzer bir soru gördüğümüzde bunun kullanılabileceğine dikkat edelim. Burada bir kenarı üzerinde 4 tane değil de 5 tane kare olan bir şeklimiz olsaydı, yine aşağıya doğru 5 tane kare olsaydı, yani 5 çarpı 5 şeklinde bir şekil düşünelim. Bu durumda buraya artı 5'in karesi koyardık ve şekildeki tüm karelerin sayısını elde ederdik. Yukarıda verilen şekilde kaç tane üçgen vardır? Bir köşesi A olan üçgenler ve bir köşesi B olan üçgenler şeklinde iki durumda inceleyeceğiz. Bir köşesi A olan üçgenlerle başlayalım. Bu doğru üzerinde 4 tane nokta görüyoruz. Böylece bir köşesi A olan üçgen için diğer iki köşeyi bu 4 noktadan herhangi ikisi olarak seçebiliriz. Böylece bu iki noktayla birlikte A noktasını da düşündüğümüzde bu üç noktayı birleştirerek bir üçgen elde edebiliriz. O halde belirttiğimiz gibi bu 4 noktadan iki tanesini seçiyoruz. 4'ün ikili kombinasyonu veya bu doğruya baktığımızda bu doğru üzerindeki bu 4 noktadan herhangi ikisini üçgenimizin diğer iki köşesi olarak seçebiliriz. Belirttiğimiz gibi A köşesiyle birlikte bu üç köşe yine bize bir üçgen oluşturacaktır. Veya son olarak bu doğru üzerindeki 4 noktadan herhangi ikisini üçgenimizin iki köşesi olarak seçebiliriz. Böylece A köşesiyle birlikte yine 3 köşeyi belirlemiş oluruz ve üçgenimizi çizebiliriz. Burada 3 tane 4'ün ikili kombinasyonu oldu. Şimdi bir köşesi B olan üçgenlere bakalım. Bu durumda üçgenin diğer iki köşesini bu doğru üzerindeki bu 3 noktadan herhangi ikisi olarak seçebiliriz. Bu da 3'ün ikili kombinasyonu kadar farklı şekilde seçilebilir. Veya bu doğru üzerindeki 3 köşeden herhangi ikisini seçeriz. B köşesiyle birlikte yine 3 köşemiz olur ve üçgenimizi çizebiliriz. Veya bu doğru üzerindeki 3 noktadan ikisini seçeriz. Veya son olarak bu doğru üzerindeki 3 noktadan ikisini seçerek üçgenimizin iki köşesini daha seçmiş oluruz. Böylece B köşesiyle birlikte 3 köşemiz olmuş olur. Burada da 4 tane 3'ün ikili kombinasyonu görüyoruz. 3 çarpı 4'ün ikili kombinasyonu 4 çarpı 3 bölü 2 çarpı 1 artı 4 çarpı 3'ün ikili kombinasyonu 3. Burası 6 olur. 3 çarpı 6'dan 18 artı 4 çarpı 3'ten 12. Böylece bir köşesi A olan 18 tane ve bir köşesi B olan 12 tane üçgen oluşturabileceğimizi görüyoruz. Böylece toplamda şekilde 30 tane üçgen vardır.
Yanda verilen şekilde kaç farklı üçgen vardır? İki durumda değerlendireceğiz. Bir köşesi A olan üçgenler ve bir köşesi B olan üçgenler. Bir köşesi A olan üçgenleri incelerken bu üçgenlerin bir köşesinin de B olabileceğine dikkat edeceğiz. Başlarsak üçgenin bir köşesi A olduğuna göre iki köşe daha seçmeliyiz. Bu doğruya bakarsak bu doğru üzerindeki bu nokta veya bu nokta veya bu nokta veya bu nokta üçgenin iki köşesi olabilir. Bu noktalardan herhangi iki köşe seçeriz. Bu köşeyi de seçebilirdik. B köşesini doğru üzerinde olduğu için. Bununla birlikte bir köşesi B olan üçgenleri ayrıca inceleyeceğimiz için burada almıyoruz. O halde bu 4 noktadan 2 tane seçiyoruz. Böylece A köşesi ile birlikte üçgenin 3 köşesini belirlemiş oluyoruz. Bu şekilde 3 tane daha doğru görüyoruz. O halde bu doğruyla birlikte 4 tane olduğu için çarpı 4 yazabiliriz. Bunları da gösterebiliriz. Bu doğru üzerindeki 4 noktadan yine herhangi ikisini seçebiliriz. A köşesiyle birlikte veya A köşesinin yanına bu 4 noktadan ikisini seçeriz veya A köşesinin yanına bu 4 noktadan ikisini seçebiliriz. Böylece belirttiğimiz gibi 4 tane olduğu için 4 ile çarpmış olduk. Şimdi bir köşesi B olan üçgenlere bakalım. B köşesi ile birlikte iki köşe daha seçmeliyiz. Bu doğruya baktığımızda bu doğru üzerindeki bu nokta veya bu nokta veya bu nokta veya bu nokta veya A noktası. Az önce bir köşesi A olan üçgenleri yazarken diğer köşelerinden biri B olan üçgenleri almamıştık. İki kere saymama adına. Şimdi bir köşesi B olan üçgenleri alırken üçgenleri almalıyız. Eğer A ve B köşelerini hem burada hem de burada alsaydık bu durumda iki köşesi A ve B olan üçgenleri iki kere saymış olurduk. O halde bu 5 noktadan ikisini seçebiliriz. Böylece B köşesi ile birlikte 3 köşe seçmiş oluruz ve böylece üçgeni oluşturabiliriz. Benzer şekilde buradaki 5 A noktası ile birlikte yine 5 noktadan ikisini seçebiliriz ve yine buradan da aynı şekilde ve buradan da yine aynı şekilde 5 noktadan herhangi ikisini seçebiliriz. O halde burada da bu şekilde 4 tane doğru gördüğümüz için çarpı 4 diyoruz. Böylece şekilde ne kadar toplamda üçgen olduğunu hesaplayalım. 4'ün ikili kombinasyonu 4 çarpı 3 bölü 2 çarpı 1 çarpı 4 artı 5'in ikili kombinasyonu 5 çarpı 4 bölü 2 çarpı 1 çarpı 4'ten 6 çarpı 4'ten 24 artı 10 çarpı 4'ten 40. Böylece şekilde toplam 64 tane üçgen olduğunu anlıyoruz.